Galatasaray sürekli ya bir puan ya üç puan alıyor. Geçen sene de üç bir yenildik. Yine Kadıköy'deydi. Yani artık Alex yok, Appiah yok, Van Hooijdonk yok, Mehmet Aurelio yok, Deniz Barış, Fabio Luciano, Lugano yok. Semih Şentürk dahi bunlar olmadığı için maalesef olmuyor yani. Dünyanın en iyisini getirelim. Yarın Sabiha Gökçen'e insin. Cristiano Ronaldo gelsin, tamam mı bak. Juventus'tan transfer edelim Fenerbahçe'ye. Şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. Bu şaka değil. Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'ye transfer olsun. Yarın Sabiha Gökçen havalimanına iniş yapsın. İki hafta sonra Fenerbahçe Galatasaray maçı olsun. Cristiano Ronaldo ilk on birde oynasın. Asla bir şey yapamaz. Çünkü neden? Mücadele ruhu yok artık. Fenerbahçe'de gelir Ankara Gücü, gelir An- Antalyaspor Galatasaray'ı yener ama Fenerbahçe Galatasaray'ı yenemez. Maalesef böyle bir realite var artık. Maalesef. Bu böyle yani. Al işte bak, dengesiz. Her sene koyuyoruz demiş. Bu nasıl bir tabirdir? Ama Fenerbahçe'yi yenerek şampiyonluğunuzu ilan etmeyin. Bir de öyle bir gerçek de var. Lig daha elli sene devam edecek gibi yani. Lig bitmiyor. Belki yüz elli maç oynayacak bu sezon ligde takımlar. Yani sadece Galatasaray Fenerbahçe'yi yenerek şampiyonluğu ilan etmeyecek. Muhammed nasıl? İlk maçında gol attı. Güzel bir gol attı. Bitiriciliği çok iyiydi. Memnun oldum. Yani sağa çekti. Stoch'u aklıma getirdi benim ya. Miroslav Stoch. Stoch'un gollerini çok iyi biliriz. Herkes çok iyi bilir Stoch'u. Nasıl çakıyordu, nasıl gömüyordu böyle, hepsini çok iyi bilirler. Söylememe gerek yok. Ne diyorum bak, Cristiano Ronaldo gelsin. Dünyanın en iyileri kimse onlar gelsin. Khedira gelsin. Arsenal'daki, Manchester United'daki, Chelsea'deki, Manchester City'deki bütün futbolcular yarından sonra Fenerbahçe'ye transfer olsun. Haftaya tekrar Fenerbahçe Galatasaray maçı olsun. Galatasaray bizi yine yener. Çünkü mücadele ruhu yok. Kaybolmuş. Yok. İki yıldır böyle bu. Alex, Appiah, Hooijdonk, Lugano varken biz Galatasaray'ı ezip geçiyorduk. Galatasaray'a nefes aldırmıyorduk. Şu an bu tam tersi oldu. Neyse, biz holiganlardan değiliz. Bizim farkımız bu. Çoğunluk holigandır. Ben FairPlay çerçevesi içerisinde mücadelelerin devam etmesini yeğleyen bir taraftarım, futbol severim. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. bir sıfır bir sıfır. En nihayetinde galip geldiler mi geldiler. Galatasaray'ı tebrik ediyorum.